Merhaba arkadaşlar. Ben Günnur Maden, Birlikte Örelim YouTube sayfama hoş geldiniz. Sayfama abone olursanız sevinirim. Yorum ve beğenilerinizi de benden esirgemeyin lütfen. Ben size bugün bu battaniyemizi anlatacağım. Sırma Hanım'ın bana resim olarak attığı ve farklı renklerde ördüğüm bir battaniye bu. Nakoelitbayb ile ördüm. Görüntüsü çok hoş ve örmesi de bir o kadar da basit bir battaniyemiz. Ben bunun battaniyemizin ismini bilmiyorum çünkü YouTube'da bir videosunu bulamadım. Ama bilen bir arkadaşınız var da yorumlara yazarsa sevinirim. Ben o yüzden ismini bilmediğim için bu battaniyeye iç içe kutular dedim. Çünkü iç içe kutulardan oluşuyor. Ben size sayılarını vereceğim. Çünkü sayılarıyla örmesi çok basit bir battaniye. Sayıları vermem yeterli olacaktır. Öncelikle ipimi numarasını vereyim örmek isteyenler için. Nakoelitbayb ipimiz. Numarası da 6792. Bu battaniye birebir ölçüler için 6 yumaktan çıktı. Başlangıcımız 196 ilmek. Ters örgü, düz örgü ve kenarı tekli pirinçten oluşan bir battaniye. Kenar şeritleri için de bir önceki videomda bir anlatım yaptım. Oradan bakabilirsiniz. Battaniyemizin öncelikle 21 ilmek, pardon önce kenarlarını vereyim. 11 ilmek, 11 sıra pirinçten oluşuyor. 11 sıra kapanışı da yine 11 sıra pirinçle kapatıyoruz. Kenarları içinde 14 ilmek pirinç için kenar bandı için bıraktım. 14 ilmek kenarından sonra ilk başlangıcımızı 21 ilmek düz, 21 ilmek ters, yine 21 ilmek düz olarak 8 adet kutu oluşturuyoruz. Bu kutularımızı 6 sıra örüyoruz. 6 sıra ördükten sonra birinci düzle ördüğümüz kutumuzun kenarında 6 ilmek düz örüp 9 ilmek ters örüyoruz. Sonra yine 6 ilmek düz örüyoruz. Tersle ördüğümüz kutumuzu 6 ilmek yine kenarı ters, 9 ilmek düz ve 6 ilmek ters olarak örüyoruz.
Bu şekilde bu kutularımızı, küçük içeride hazırladığımız kutucuklarımızı 9 sıra olarak örüyoruz. 9 sıra ördükten sonra ters örmeyi bırakıyoruz. Düz olarak bütün ilmeklerimizi, 21 ilmeğimizi düz olarak, diğer ters ördüklerimizi de ters olarak örüyoruz. Yine 6 sıra olarak. 6 sıra tamamlandıktan sonra düzlerimizi, düz 21 ilmeğimizi terse, ters olan 21 ilmeğimizi düze çeviriyoruz. Yine aynı şekilde 6 sıra olarak örüyoruz. Tersleri, düzleri 6'şer sıra olarak örüyoruz. 6 sıra tamamlandıktan sonra yine kenarlara 6 ilmek ters ilmek örülüyor. 9 ilmek düz, 6 ilmek ters. Düz olan kutumuza 6 ilmek düz, 9 ilmek ters, 6 ilmek düz. Bu şekilde tekrar kutularımızı oluşturmaya devam ediyoruz. Düz kutuların üzerine ters kutucuklar, ters örülen kutucukların içine düzle ufak kutucuklar oluşturuyoruz. Bu kutucuklarımız boyunda 12 adet kutu olacak. Enlemesine 8 kutu, boyuna da boylamasına da 12 adet kutumuz oluşacak. 12 adet kutuyu da tamamladıktan sonra yine başlangıçta yaptığımız gibi 11 sıra pirinç örgü öreceğiz. Daha sonra örgümüzü keserek battaniyemizi tamamlamış olacağız. Ben bu battaniyemizin mavisi ve sarısını ördüm. Size tavsiyem çok açık renklerde örmeyin. Beyaz da istendi benden. Beyaz da denedim ama renk açık olduğu için modeli hiç göstermedi. Daha koyu renklerde, daha soft renklerde modeli daha güzel gösteriyor. Size tavsiyem. Örmek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Tekrar iletiyorum, yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz ve sayfama abone olursanız sevinirim. Hepinize kolay gelsin. Sağlıkla kalın.